Bugün sizinle pizzacı oynayacağız. Bakın şurada pizza yazıyor. Evet, girdik. Azıcık kısalım sesini. Ay, açtık. Neşenin mevsimi. Tamam diyelim. İkinci bölüm 25. gündeyiz. Maalesef sizsiz oynadım.
Tamam.
7-24. Git git. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, sulayalım. Bak sulamdan bir şeyler almanı çok isterdim ama kaçmam lazım. Ben geyiklerin peşinde adamım. Şıngırdayan zilini duyabiliyorum. Şimdiden görüşürüz. Maalesef istemiyorum çünkü bunlar para. Alıyorum. Pizza fonu veriyorum. Görüşürüz. Bir vejetaryen pizza siparişi vermek istiyorum. Ya da iki olsun. Vejetaryen nasıldı? Ha tamam, hatırladım. Vejetaryen. Bunun içinde ne var bilmiyorum ama azıcık ben süreceğim. Şu şekilde. Tamam. Sonra üzerine şunlardan sürelim. Peynir. Vejetaryen dedi. Et koymuyoruz. Azıcık vakit var ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Şöyle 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 koyalım. Tamam. De biber. Tamam. Pesto sosunda acaba ne var ama ben az daha koyacağım. Tamam. Peynir. Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2. Hop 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 hop.
Evet ve patlıcan. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Hemen şöyle koyalım. Bir kez, iki kez, üç kez. Gel bakalım. Üç tane veriyormuş bir de, yuh derim. Bir, iki, ay ne oluyor ya? Üç. Oh. Evet. Buyurun. Ahım şahım bir şey değil, idare eder. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza lütfen. Yarısı mantarlı. Yarısı mantarlı, yarısı sucuklu soslu. Şöyle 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 azıcık koyalım. Ay. Pesto soslu demiyor ki. Yarısı mantarlı, yarısı sucuklu soslu. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Çok basit. Bakın. Ne? Ne demişiz? Yok nene. Tamam. Enfes, enfes, enfes. Bana bir supreme pizza. Supreme ne ya? Evet, sos, peynir, sos, peynir, sucuk, sosis, mantar, zeytin, soğan. Yani patlıcan hariç her şey. Anladım. İpucu. Peki peynirli sucuklar, sosisler, mantarlar, zeytinler, soğanlar, dolma biberler ve sos istiyor. Pesto da yaparım o zaman ben. Ortasına bir tane. Sucuklar, sosisler de demişti değil mi? Sucuklar, sosisler. Tamam. Dağınık koydum azıcık ama inşallah bir şey demez. Tamam. Ay bu değil. Soğan.
Tamam. Azıcık fazla dağınık koydum. Her neyse ama nereden fark edecekler ki? Yani deminkileri de koydum. Ya istediler ya da fark etmediler. Tamam. Allah, sinirlendim, al bakayım. Daha iyi olabilirdi mi? Anlamıyorum şimdi. Bu iyi mi kötü mü? Aa, gün bitti. Neyse, bu bitene kadar ben hemen geliyorum. İşte geldim, buradayım. Zaten buradaydım da neyse. Ama reklamları da artık gücüm yetmiyor. Her neyse, sonraki gün. Evet. Evet, patlıcan üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tersi nasıl olur ki acaba? Peynir Ne? Ha, senin bu tarifin bu muydu? Seninki de her zaman Nick'in özel pizzasını istiyorum diyordu, kandırıyordu. Nick sürekli çünkü yanımıza geliyordu bizim. Ama Nick'in özel pizzası bu değil. Heh, tamam. Herhalde bu kendini havalı göstermeye çalışıyor. Bir saniye. Ayarlardan. Hola, como dale dale u. Neden bundan ses gelmiyor? Allah Allah. Her neyse. Evet, şöyle koyalım. Yesim de gelmedi değil. Vallahi becerdin ya şu pizzayı söylemeye. Bu pizzanın zerresine aşık oldum. Allah'ım yarabbim. Selam. Duyduğuma göre artık pesto sosu varmış. Peynirli pizzanın üstüne alabilir miyim? Ne? Sadece bir peynir ve pesto. Başka bir şey olursa beğeneceğimi sanmıyorum. Tabii peynirle pesto. Şükür pestolu bir şey istediler yani.
Bir tane şundan koyalım, bakalım ne yapacak. Başka bir şey olursa beğenmem dedi ya, bakalım beğenecek mi? Eh, daha iyi olabilirdi derse vallahi ben bunu burada cinne çıkartırım. 1, 2, 3. Tamam. Evet. Buyurun. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Zaten olamaz da. Çünkü içinde soğan var. Mantar ve sosis gezintiye çıkmış, peynir gelmemiş ve yeşil soslu olsun, bıçak değmemiş. Anlamadım. Mantarlı ve sosisli pizza peynirsiz ve pesto soslu deniyor sanırım. Mantarlı ve sosisli pizza peynirsiz pesto soslu. Tamam. Neyliydi ya? Ben ne kadar unutkanım. Mantarlı ve sosisli. Mantarlı ve sosisli. Şükür şöyle üzerine bir şey yapmamıza izin verdiler. Sosisli bir de şip şap şop. Tamam. Başka bir şey demedin değil mi? Bir de dalga geçiyormuş bizimle. Çocuk için küçük dilimlere böleceğim ben. Tamam. Çocuk için bir sürü dilime böldüm. Evet. Ciddi ciddi zeytinyağı sürüp girişiyor insanlar. Ne garip aslında değil mi? Ne? Atasporu neyse, bir zeytinli pizza alabilir miyim? İpucu. Peynir, zeytinler ve sos. Çok basit. Neden her zaman sosu en şeye bırakıyorlar acaba? Ben çok hızlıyımdır. Bakın şimdi 2 saniyede. 1, 2, 3 saniyedeymiş. Evet peki. Sağ sol, yukarı aşağı, sağ. Birlikte sağdan soldan, üstten alta, önden arkaya donat. Her neyse. Evet. Bu sefer kocaman dilimlere böleceğim. Çocuk kadar değil yani. Birlikte sağ. Keşke pizzayı klonlayabilsem. Keşke be kardeşim. Bana bir sucuk tak pizza koyu kenar. Anlamadım. Sucuklar ve mantarlar. Peki peynirli sucuklar, mantarlar ve sos istiyorum. Çok pişmiş.
Allah gidiyor. Bu 90'a kadar gitsin, sonra şey olsun. Sucuk ve mantar. Sucuk. Sucuk ve mantar mıydı? Ha, mantar tamam. Tamam. Eyvah, geç kaldık. Bekleyelim. Aha ne geldi? Çabuk. 1, 2, 3. Evet, ancak çok beklettin. Özür dileriz efendim ya. Ay gıcık.
Flour, Milk, butter.
Yumurta. Ya reklamlara gıcık oluyorum. Evet, reklamlara gıcık oluyorum. Toca Boca'da hiç reklam yok ama burada 1 milyon tane reklam var. Bak 3, 2, 1, 0, 2023'e mi girdik biz şimdi? Aa, tekrardan. Aa, çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hoş geldin 2024. Allah Allah ya. Aa! Allah'ım ya Rabbim sabır. Yani beni deli ediyorlar. Deli deli. Deli divane ediyorlar beni. Her neyse. Ablacığım hadi. Hadi. Hadi bekletme. Evet. 3 pizza, biri meyveli, biri sebze, biri sadece soslu, biri etli. Ne? İlkine tüm meyvelerden bir tane peynir olmayan sebzeli bir pizza. İpucu. İlk siparişim peynirli zeytinler, dolma biberler, patlıcanlar ve sos. İkinci soğanlar ve sos. Son olarak da peynirli sucuklar ve soslar. Bu kadar. Bence önce en kolayından.
Ne yapayım ben şimdi? Şöyle etlerin olduğu diyordu. İlk pizza bu. Bakayım. İkincisi bütün sebzelerden peynirsiz miydi? Anladım. Tüm meyvelerden diyor.
Sabunla havlu ısıtıp da koyunca da iyi geliyor. Aslında onu yapmam lazım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, bunu da yolda. Son olarak düz peynirin üstünde tüm et.
Annem diyor, her gün çamaşır yıkamaktan bıktık, özledik altıma kaçırıyoruz diyor. Dediğinin birisi anlattı da dedim şeyiniz var dedim.
Peynir olmayan sebzeli pizza. Peynir olmayan.
Faydası çıkmaz. Onu da
Peynir olmayan sebzeli pizza.
Mart'a kadar falan.
2, 3, 4. Yandık. Yandık. Sonuncusu çok kötü oldu.
Çocuklar falan iyi oluyor derken bir başkası hasta oluyor. Haydi.
Dın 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 dın. Git. Git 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 git. İşin yoksa çek git. Ceketini ala git. Tamam. Git git. Ay. Git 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 git. İşin yoksa çek git. Ceketini al da git. Evet, son olarak da patlıcan. Git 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 git. İşin yoksa çek git. Ceketini al da git. Tamam. Evet. Bunu yapmayalım. Bir saniye, bunu atalım. Sadece peynirli, etli. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Koy bakalım. Biz de şöyle hop hop hop. Ay, alamadım.
Hı. Hı. Oh. O ne ya? Ben mantarlı istemiş. Vermiştim. Lan mal bu kadın. Bana bir süslü püslü pizza ne? Yok yok, sadece tüm etlerden değil, bütün her şeyi istiyorum. Tamam. O zaman pesto sosundan da koyacağız. Oy.
Onda aleyküm selam, sen misin nesin Erseler? He.
Hı. Hı. Hı hı. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bundan koydum. Ceketini al da git. Git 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 git. İşin yoksa çek git. Ceketini al da git. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bekleyelim. Ding dong ding dong. İşin yoksa çek git. Ceketini al da git. Git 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 git. İşin yoksa çek. Bunu kabul edebilirim. Anlamadım ki ben şimdi neden kızdı bunlar. Bahçeme yazık bir sebzeli pizza istiyorum. Ah. Anlamadım ki ben. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.